Eşim bundan yedi ay önce Akçay'da Davut Mermer'de çalışıyordu. Arkadaşının aracılığıyla Arnavut Tiran'a gitmek istedi. Gitti. İstanbul'a gitti önce. İstanbul'da bir gün durdu. Ondan sonra Arnavut Tiran'a gitti. Orada havaalanında bunların ilk gitmesine polisler bunları tekrardan İstanbul'a yolladı. Bunlar İstanbul'da bir hafta kaldılar otelde. Şirket kaçakmış. Bunlara şirket demiş turist olarak geleceksiniz. Bunlar da turist olarak tekrardan bir hafta sonra tekrardan Arnavut Tiran'a gidiyorlar. Orada havaalanında polis bunlara bakmış pasaportlarına. Biz sizi tekrar yolladık, neden geri geldiniz gibisinden bir şeyler söylemişler. Aralarında bir arbede yaşamışlar. Eşim polise yumruk atmış ama öyle bir şey yokmuş. Görüntüleri falan her bir şeyi var elimde. Onlar eşime yumruk atmışlar. Eşimin eline plastik kelepçe takmışlar ve eşim o plastik kelepçeyi kırmış. Kırdıktan sonra beş altı kişi eşimin başına çökmüşler. Tutmuşlar, almış götürmüşler, cezaevine koymuşlar ve şu an yedi aydan beri cezaevinde. O orada perişan, o orada rezil, ben burada perişanım, ben burada üç tane çocuğumdan rezilim. Cumhurbaşkanlığına sesleniyorum. Lütfen Allah rızası için yardım edin. Varsa bir cezası gelsin Türkiye'de çeksin. Evet, avukat tuttuk. Bundan yedi altı ay önce avukat tuttuk. Avukata yirmi iki milyar para verdik. Bize avukatın dediği kelime hiçbir suçu yok. Dosyasını inceledik. Hiçbir suçu yok. Bir aya kadar sınır dışı edilecek. Biz de tamam dedik. Ama mahkemesi olmuş. Avukat mahkemeye gitmemiş, girmemiş. Bundan bir hafta önce mahkemesi oldu eşimin. Eşim beni aradı. Hakim demiş ben bırakmıyorum, serbest bırakmıyorum dört sene. Dosyasını dört sene yazmışlar. Benim eşim şu an hiçbir suçu yokken orada dört sene yatacak. Boşu boşuna yatacak yani. Benim çocuklarıma yazık günah, bana da yazık günah, eşime de yazık günah. Lütfen yalvarıyorum size. Gelsin eşim, Türkiye'ye gelsin, Türkiye'de çeksin. Neyse cezası burada çeksin. Eğer devletin polisine el kaldırmışsa fazlasıyla çeksin. Ama hiçbir suçu yok, orada yatıyor. Bir ev alayım dedi. Parasının da yüksek meblağda olduğunu duydu. Bir ev alayım dedi. Ev almak için gitti.
Babamı
Başına, başımıza böyle olay geldi.
Babamı özledim, buraya gelmesini istiyorum.